Herkese merhabalar. İyi sabahlar diliyorum. Bugün Başakşehir ile Şampiyonlar Ligi kazanma challenge'ımızda grup maçlarında 5. ve 6. hafta maçlarımızı yapacağız. Biliyorsunuz ki geçen ikinci bölümde gruptan çıkmayı garantilemiştik. Hatta bu bölümde çeyrek son 16 turunda eşleşeceğimiz rakibi de göreceğiz. Celtic'le 5. hafta maçına giriyoruz şimdi. Deplasmandayız. Biraz zor olacak. Haydi bakalım. Landrelima bu arada sakatlıktan dönmüş. Hemen Duarte'ın yerine alalım. Evet, şu şekilde. Şöyle yapacağız. Kadromuz böyle olacak. 2-6 1-6-3 bana çok saçma geldi. Bu yüzden değiştirdim formasyonu. Haydi bakalım. Yine de sizin bir isteğiniz varsa değiştireceğim.
For everyone's sensitive skin.
Wi-Fi'yi kapatalım.
Welcome to the match. This is a crucial win game.
Celtic'te bakalım deplasmanda maçı kazanabilecek miyiz?
Kick off.
1-1 berabere kalmıştık biliyorsunuz. Önce topu almaya çalışalım.
Through ball. Good ball movement and a decent position here.
Erken bir gol yemek bizim için kötü olabilir.
Knocks it towards to the front.
Bunu da biliyoruz. Aman kötü oldu bak.
Heavy shot.
Kötü oldu.
Oh, so close.
Şutu vurdular ama vurdurmamamız gerekiyor. Bunu da bilelim.
Play short to the back.
Şöyle hemen kaptırma Crespo. Crespo Celtic maçında son dakikada kaçırmıştın sen.
Opening quarter of an hour complete. Teams looking to establish control.
Şimdi golünü at.
Good ball movement and a decent position here.
Crespo. Üf ya oğlum. Kaç kişi daldınız?
Beautiful through ball.
Oha.
Oh, they lose possession now.
Abi bak sonra tacı siz kullanıyorsunuz. Gözünüzü seveyim ya.
So we'll restart with that throw in.
Adamlar baskı yaptı. Oyunun bu şeyine çok sinir oluyorum.
No one has managed to put the ball in the net yet.
En son o dokunmasına rağmen yani bizim oyuncu topa koşuyor ve tacı onlar kullanıyor abi.
Square pass.
Bizim şu ana kadar topa dokunamadık abi ya.
Tried a through ball. Not a real challenge for the keeper.
Topa dokunamadık, şaka mısınız ya? Ver şuna. Landrem'i yapar mısın lan onu?
Keeping possession nicely.
Çok zor.
An entertaining first half.
Ve ilk yarı bitti.
Both teams were quite aggressive in the game.
İlk yarı 0-0. Şutlar, onların bir şutu var. İlk yarı çabuk bitti. Uzatma da gelmedi galiba.
Second half has commenced.
Evet, uzatma da gelmedi. Crespo.
Crespo, Crespo, Crespo. Vurdu gol! Crespo! Kaptan attı golünü Miguel Crespo. Geçen maçta Celtic'le berabere kalmıştık. Son dakikada golü kaçırdı. Ama bu maç atıyor golünü. Reklamı göstermeyeyim de size. Ben de görmüyorum zaten. Yani Wi-Fi'yi kapatsam da bazen böyle sakatlıklar oluyor. Özür dilerim bunun için. Şimdi Piatek. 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 İkinci gole gidiyor Piatek. Piatek atacak mı? Piatek direkten dönüyor. Yapma. İnda. Kaydık. Aferin. Landrelima yine kırmızı kart gördü. Abi bu adam oynayamayacak mı ya? Yine kırmızı kart gördü bak. Aman abi yine yemeyelim. Oha yani. Yemeyelim yine. Paslaşalım. Pelkas. Zaman zaten aktığı için. Vur ve go. Aa! Ne yaptın? Pelkas. Ne yaptın Pelkas? Ne yaptın? Abi direkten nasıl döner o ya? Aha bu arada önünde kaldı Ozan Tufan. Ozan! Hadi şut! Hayır! Yapma, orada bal var. Ve maç bitti. 1-0. Kazandık. Celtic'i 1-0 yeniyoruz. Bizi çok zorluyor ya Celtic valla. En çok zorlayan takımlardan biri Celtic oldu bizi. Bir berabere kaldık. Kazandığımızda da 1-0 yendik. Şimdi Porto. Bakalım. Grupta son maçımız Porto ile olacak. Ama bu sefer kendi evimizdeyiz. Porto'ya döşemek istiyoruz ama döşemesek de olur. Zaten gruptan net bir şekilde çıkacağız. Celtic de elenecek. Ben ona da çok bayılıyorum. Celtic eleniyor ya. Uzaktan bir şut. Üf. Diego Costa. Oğlum o gol olsaydı var ya Deniz Türüç seni buslardım. Buslayabilirdim yani. Abi Celtic'le kendi evimizde berabere kalmıştık. Formasyon değişikliğiyle deplasmanda kazandık. Boş kale. Oha! Oha! Yok artık ya. Boş kale ya. Abi inanılmaz, inanılır gibi değil. Kaleciyi aklıyoruz. Bu manyak çıktı yani. Velder. Kimse bu Velder. Deniz Türüç! Aa, kendi kalesine gol attı. Deniz Türüç vurdu ve adamın kafasına çarparak kaleye gitti top.
That setback, still in the driving seat.
Ama sonuç aslında topu biz vuruyoruz ve golü biz atıyoruz. Ama
Right through. Beautiful footwork.
Pepe,
Looking for options.
Jaime
A decent effort that.
ve maç ilk yarı bitti, ilk yarı.
The first half turns to a close.
Maç bitti diyordum. <coughs> İlk yarı sonucu 1-0. Landre Lima yine kırmızı kart. Abi bu çocuk niye sürekli kırmızı, benim yüzümden ben oynatıyorum ben.
The two teams have swapped sides and we are now ready for the second half.
Ama abi ben orada kaymasaydım Landre Lima ile büyük ihtimal berabere kalıyorduk ve Landre Lima her seferinde kırmızı kart görsen de orada maçı kurtardın, unutma. Bu arada çok da kaymayacağım şimdi. Ya zaten gruptan çıkmayı garantiledik.
Nice clean through. The shot was outrageous.
Zaten atamadım. Bu maç çok da üstüne gitmeyeceğim Porto'nun. Yani rahat oynayacağım bu maç.
Sending it deep. What a good pass that is.
Hatta uzaktan deneyelim.
Couldn't quite get them. And off the top of the crossbar.
Üf, üst direk. Ozan, oha. Crespo ile gol atıyorduk ha.
Beautiful through ball.
Ozan uzaktan Diego Costa.
Oh, brilliant goalkeeping.
Uzaktan deneyeceğim ben bundan sonra.
That's a throw-in. So we'll restart with that throw-in. Great anticipation there.
Ozan.
The goalkeeper has done exceptionally well.
Ozan, Ozan, Ozan.
Knocks it towards to the front.
Porto ile oyun oynuyoruz resmen ya şu anda. Adamlarla dalga geçiyoruz ya.
Nice through ball. Pushing it forward. Goal kick.
Ah.
It's worth a try anyway.
Orada Pelkas mıydı o?
Launching it long.
Pelkas'tı değil mi o?
Excellent defending.
Vur oğlum oradan.
That was an amazing save.
Oh. Ve evet maç bitiyor 1-0.
No more time, the referee says, and that will do.
Abi namağlup çıkamayız dedim ama yani ilk bölümde ama namağlup çıktık. Abi namağlup çıktık. Namağlup çıkıyoruz gruptan. Celtic'le bir beraberliğimiz var. 10 oyun, 5 galibiyet, 1 beraberlik. 16 puanla gruptan çıkıyoruz. İkinci Porto 6 puan. 5. Juventus 6 4. <clears throat> Ya abi Juventus niye çıkamadı ya? Anlamadım. Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finaldeyiz. Ve evet, o yok artık. Çeyrek finalde rakibimiz Atletico Madrid. Çeyrek diyorum. Yarı finalde rakibimiz Atletico Madrid. Deplasmandayız.
Tabii ki de bu formayı giyeceğiz biz. Hayırdır lan? Siz de bu formayı giyeceksiniz. Aynen. Yok lan, siz de bu formayı giyin. Karışmasın formalar. Tamam. Atletico Madrid'i yenebilir miyiz ya? Siz yani bir yazarsınız yorumlara. Sizce Atletico Madrid'i yenebilir miyiz? Yani deplasmanda berabere kalıp kendi evimizde yensek güzel bir sonuç çıkartabiliriz. Benim amacım yarı final. Kupayı kazanacağımızı düşünüyorum. İnşallah kazanırız ama yani büyük ihtimal yarı finalde eleneceğiz. Atletico Madrid'le eşleştik. Evet. Zor rakip. Çok zor. Oğlum ya. Kötü oldu bu. Çok kötü oldu Atletico Madrid. Yine ideal bir rakip ama birinci çıktığımız için yine ideal bir rakip geldi. Ne kolay ne zor. Ama mesela ikinci çıksaydık Real Madrid veya Barcelona gelebilirdi. Hatta Liverpool bile gelebilirdi. Bunlar kötü ihtimaller. Bunları düşünmek yerine yarın maçımıza bakacağız. Bakalım yarın çeyrek finale yükselebileceğiz mi? Bu videoda bir önceki videolardan daha kısa oldu. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Yarın görüşürüz. Görüşmek üzere. Yani iyi günler diliyorum size. Bay bay.